Öncelikle bugün çok mutluyum bu güzel ödülü aldığım için ve öğretmenlerimi belki son kez göreceğim. Ee, bunun mutluluğunu da yaşıyorum ve hüznünü de yaşıyorum. Bu okulda dört senem geçti, iyisiyle kötüsüyle, çoğunlukla iyisiyle. O yüzden çok mutluyum, yani çok gurur da duyuyorum. Bu okul bana çok fazla değer kattı. Çok hem eğitim konusunda hem de insani değer olarak gerçekten çok güzel yıllarım geçti. Bu dört sene yani hiçbir şey değişmem. Hani araba ödülü olmasa bile bu okul o kadar güzeldi ki anlatamam yani. O yüzden çok mutluyum. Çok teşekkür ediyorum herkese. Bu ödül için de ayrıca Sayın Okul Banimiz Mehmet amcaya da teşekkürlerimi sunuyorum.
Bugün mutlu bir günümdeyim. Tabii ben çalışkan, tutum ve ahlaklıyı çok seviyorum. Onur ödülü almak çok seviyorum. Bu gencimiz onur ödülü alan bir mezuniyeti. Ama bugün arabayla onurlandırdım. Çok mutluyum. Böyle bir okulda öğretmeninden, müdüründen devamlı hemşirelerine kadar çok teşekkür ediyorum. Bu arabayı da e, Cadıl ailesi olarak bu çocuğa hediye ettiğimden çok mutluyum.
Siz. Evet, tüm öğretmen arkadaşlar arabanın başına dağıtıyoruz.
Öncelikle iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının, e, tüm Burdur'a ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. İlimizde kırk bini aşkın öğrencimiz, dört bin öğretmenimiz, iki yüz kırk dört okulumuzda eğitim öğretime bugün itibariyle başladık. E, bu eğitim öğretim yılının önemli bir, e, önemi de var bizim için. Bakanlığımız tarafından açıklanan ve uygulamaya konulan Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli e, bu sene ana sınıflarımız, birinci sınıflarımız, beşinci sınıflarımız ve dokuzuncu sınıflarda uygulamaya başlanacak. Onun da heyecanı içerisinde. İnşallah bambaşka bir eğitim öğretim yılı, e, geçireceğiz. Bugün Bucak'tayız. E, Bucak'taki hayırseverimiz Mehmet Cadıl amcamızın okulundayız. E, Bucak denince aklımıza hayırseverlerimiz geliyor. Hayırseverlerimiz denince bunların başında da Mehmet Cadıl abimiz geliyor. E, bu okulumuzu yirmi sene önce yaptı ama hiçbir zaman, e, okulu yaptıktan sonra okulun ihtiyaçlarını gidermek, öğrencilerimizin başarılarını takip etmek konusunda geri durmadı Mehmet abi. E, geçen sene, geçen eğitim öğretim yılında bir sözü vardı öğrencilerimize. E, üniversite sınavında ilk yüze giren öğrencilerimizi araçla ödüllendirme sözü vardı. E, bir öğrencimiz ilk yüze, e, üniversite sınavına girdi ve Mehmet abi o sözünü tuttu. Bugün öğrencimize bir had-, he-, e, araba hediye etti. E, tabii bu, e, bu sene üniversite sınavına gelecek olan öğrencilerimiz içerisinde bir hedefti aynı zamanda. Biz hayırseverlerimizin özellikle eğitime katkılarını çok önemsiyoruz ve Burdur'da da ve özellikle Bucak'ta da hayırseverlerimizin eğitime ciddi bir, e, katkısı var. Ben hayırse-, tüm hayırseverlerimize teşekkür ediyorum. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının Burdur'umuza ve ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Sayın Vekilim, Sayın İl Milli Eğitim Müdürüm, sevgili Mehmet Cadıl abimiz, Türkiye yirmi dokuzuncusu. Mehmet Cadıl abimiz ilk bine giren diğer iki öğrencimize de ayrıca para ödülü takdim edecektir.
Evet, öğrencimizi kuvvet
Dilek, bizim fotoğrafımızı biz de isteriz böyle. Kamera.
Hüseyin abi kamerayla çekin diyor ya.
Duray.